Manidar. Dünyada ilk.
Samanyolu Haber ekibinden Ahmet Doğan meclis gündemini değerlendirmeye devam ediyor. MHP Milletvekili Mesut Dedeoğlu'yla da görüştü. Şimdi bu görüşmeyi ekranlarınıza getiriyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde fezlekelerle ilgili tartışma devam ediyor. Savcılık fezlekeleri bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdi. Ancak milletvekilleri tam anlamıyla istedikleri gibi incelemeyi gerçekleştiremiyorlar. Özellikle komisyon başkanlığı fezlekelerden milletvekillerinin örnek almasına, fotokopi almasına izin vermiyor. Biz de bu konuyu değerlendireceğiz. Konuğumuz Meclis Yolsuzlukları Araştırma Komisyonu üyesi Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Milletvekili Sayın Mesut Dedeoğlu. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Siz bugün başladınız mı efendim fezlekeleri incelemeye? Önce ondan başlayalım.
Evet, nihayetinde komisyon kurulduğu günden bu zamana kadar ilk defa fezlekelerin, dosyaların geldiği beyan edildi. 11 dosya olarak savcılık tekrar göndermiş meclise. Meclise gelen dosyaların 11 tanesini ayrı ayrı 4 bakanla ilgili incelemeye başladık, evet.
Efendim biz eksilme var mı klasörlerde? Önce herhalde 64 klasördü bildiğim kadarıyla. Şimdi 11 klasör gelmiş. Yine bir eleme mi olmuş acaba?
İlk geldiğinde basından duyduğumuz kadarıyla 64'tü. Meclis Başkanı iade etmişti o zamanlar. 32 dosya olarak tekrar savcılık iade ettiğini duymuştuk. En son komisyon başkanımız fihristi olmadığından dolayı, dizi pusulasının olmadığından dolayı tekrar iade etmişti. Şu anda 11 tane dosyanın komisyona geldiğini ve komisyon üyelerinin, sadece komisyon üyelerinin yani bizlerin bunu inceleyebileceğimizi beyan edildi dün. Bugün de başladık dosyaları incelemeye.
Efendim nasıl bir formalite var? Yani siz incelemek istediğinizde önce ne yapıyorsunuz? Geleceğinizi bildiriyor musunuz? Yoksa içeride nasıl bir atmosfer var? Onu anlatır mısınız?
Komisyon odasına üye milletvekilleri girebiliyor sadece. Resim çekmek veyahut da yanında bir yardımcı bulundurmak öyle bir şey yok. Sadece not alma durumundayız. Çalışmalarımız bu şekliyle gidecek. Zaten burada komisyon bir dizi pusulası için 50 gün bekledik. Komisyonun ömrü 60 gün. Şurada kalmış bir 10 günlük, 15 günlük bir süre. Yine Sayın Başkanımızın bir beyanatı oldu dün. 1 Ekim'de meclisin açılmasıyla bu komisyonun çalışmaya başlayacağı, 1 Ekim'den sonra da Kurban Bayramı'nın araya girdiğini, Kurban Bayramı'ndan sonra çalışmaların devam edeceğini söyledi. Ancak o tarihte komisyonun süresi bitiyor zaten. 2 aylık bir ek süre alma yetkisi var. O süreyi alıp almayacağını bilmiyoruz ki alacağını da söyledi. Bakalım göreceğiz. Ancak
Başkanı vermek zorunda mı efendim ek süreyi?
burada iki türlü olay var tabii ki. Bir kendisinin istemesi, bir de meclis başkanının vermesi, uygun bulması. Burada iki aşama var. Bakalım bunlar nasıl olacak. Ama bilinen şu ki 50 günden beri bir dizi pusulası yok diye savcılığa tekrar iade edildi. Biliyorsunuz bu fezlekeleri hazırlayan savcılar şu anda görevden alındı. Güvenlik güçleri, polisler, emniyet güçleri görevden alındı.
Tutuklandılar.
Tutuklandılar. Yeni göreve gelen savcı neler koydu, neler yapıldı. Tabii eskisini bilmediğimiz için sadece yenisini incelemekle yetineceğiz.
İçeride nasıl efendim? Kimseyi almıyor dediniz. Odanın kapısı kilitli mi? İşte Hakkı Köylü'den mi alıyorsunuz dosyayı? O süreç nasıl işliyor?
Komisyon odasında dolapta kilitli olarak muhafaza ediliyormuş 11 tane dosya. İşte başladık incelemeye.
Hakkı Köylü mü veriyor efendim size?
Komisyon odasında mevcut onlar. Alıp inceleyebilecek durumdayız şu anda.
Aynı anda birkaç vekil inceleyebiliyor mu peki?
Komisyon üyesi vekiller inceleyebiliyor. Oraya komisyon üyesi milletvekilleri girebiliyor. Aslında Cumhuriyet döneminden beri bu gibi durumlarda bu fezlekeler meclis kürsüsünden okunur. Tüm milletvekillerinin haberi olur. Dosyaları inceleyebilirler. Ve kamuoyunun haberi olurdu. Ama maalesef ki bu dönemde bu 4 rüşvet ve yolsuzluk olayındaki bu dosyalar meclis kürsüsünden okunmadı. Kamuoyuna bilgi verilmedi. Hiç kimseye kapağı açılmadı. Kimsenin hiçbir bilgisi yok. Biz de daha yeni vakıf olabileceğiz.
Aslında tabloyu yukarıdan bakarsak efendim, siz burada bir savcılık görevi yürütüyorsunuz meclis olarak ve komisyon üyesi olarak. Savcılar mesela bir dosyayı evine götürebiliyor, inceleyebiliyor, dosya üzerinde inisiyatif kullanabiliyor. Size yapılan bu örnek almama, fotokopi vermeme kısıtlamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Olmaması gereken bir şey. Yani en başında size de söyledim, meclis kürsüsünden okunması lazımdı. 550 milletvekilinin inceleme hakkına sahip olması gerekirlerdi. Ancak bu iktidar buna müsaade etmedi. Üstünü kapatmaya çalışıyor. Yine bu fezlekelerin büyük bir bölümünde de dokunulmazlığı olmayan kişilerin dosyaları da meclise gelmiş. Burada aynı zamanda sizin de demin söylediğiniz gibi bu komisyon aynı zamanda bir savcı vazifesini yapıyor. Soruşturma komisyonu çünkü bu. Yine çok önemli bir enteresan durum. Bazı dosyalarla ilgili savcılık takipsizlik kararı verdi. Hangisiyle verdi, hangisiyle vermedi onları da araştıracağız ki bu komisyon kurulduktan sonra savcılık hiçbir şekilde müdahale etmemesi gerekir. Bu komisyonun görevinin sonlandırılması ve raporunun ortaya çıkanına kadar hiçbir şey yapılmaması gerekirdi. Ancak basından öğrendiğimiz kadarıyla takipsizlik kararları da verildiğini duyduk. Göreceğiz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu konunun sonuna kadar takipçisiyiz. Bu konuyu takip edeceğiz.
Efendim siz bu şartlar altında yeterli inceleme yapabileceğinizi düşünüyor musunuz dosyanın üzerinde?
Bu dosyaların üstünde elbette ki yeterli incelemeyi yaparız da eksikler var mıydı, içinden neler çıktı, neler girdi, tabii onları bilemiyoruz. Onları bilemiyoruz. Bütün mesele bu. Gönül isterdi ki bu fezlekeler meclise ilk geldiği günden meclis kürsüsünden okunsun, kamuoyu bilgilensin. Halkın özgür idaresiyle gelen 550 milletvekili ve kamuoyu bunlara bilgi sahibi olsun. Ancak bunlar saklandı. Bunlar kamuoyuyla paylaşılmadı, milletvekilleriyle paylaşılmadı.
Efendim başkalarının dosyası da gelmiş dediniz. Yani kamuoyundan tanıdığımız Reza Zarrab gibi isimler mi bunlar?
Bu konuyla ilgili bağlantılı kim varsa.
Yani 17 ve 25 Aralık'ta geçen bütün isimler.
Evet, evet. Kim varsa onların tabii ki onları inceleyecek durumda değil komisyon. Komisyon sadece dokunulmazlığı olan 4 milletvekili, dolayısıyla 4 bakanla ilgili bizim çalışmalarımız bu şekliyle. Diğerleri hakimlerin ve savcıların yürüteceği soruşturmadır.
Bilal Erdoğan'la ilgili bir şey var mı efendim mesela?
Konunun içeriğiyle ilgili tam inceleme yapmadan bunları yorum yapmak pek sağlıklı değil.
Efendim ben gazetecilik merakıyla yine de size sorayım. Dosyada sizi gerçekten şaşırtan, ya bu kadar da mı olur dedirten bir bilgi falan gördünüz mü?
Bunları tam incelemeden kamuoyuna paylaşmak sağlıklı değil. Net bilgilere sahip olmamız lazım. 50 gün bekledik kamuoyu, biz de bekledik. Birkaç gün daha bekleyelim.
Peki çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Sağ olun, sağ olun.
Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Milletvekili Mesut Dedeoğlu, aynı zamanda kendisi Meclis Yolsuzluklar Araştırma Komisyonu'nun üyesi. Bugün fezlekeleri incelemeye başladılar. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Onu konuştuk, hem de komisyonda nasıl bir atmosfer var onu konuştuk diyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Çözüm sürecine ilişkin gelişmeler.